Evet arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle Whack Your Creeps oynayacağız. Bunu hiç oynamadım. Yani bilmiyorum. He. Şu an diyor ki Patrick bana ne? Okumayacağım. Şu adam çok tanıdık geliyor bütün Whack Your oyunlarında giden. Şimdi iki tane adam geldi. Acaba ne yapacak? Kadının tipe gel. Sapık. Şimdi diyor ki öldür diyor. Şimdi bu ne? Bu o ne? Oha. Oha. He. Şeymiş. Krema, su falan. Skip. Bu. Müzik kutusu. Gel müzik dinleyelim. Ne yapacak? Oha. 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 Kadın indi. Bir göz. Oha. Bu mu atlayacak? Oo. Skip. <laughs> Gerisini izlemeyeceğim. Kalem. O numaramı vereyim mi? Ha ha. Gel. Uuu. Uf uf. Uuu. U bir de hala vuruyor. Uf. Uf. Uuu. Uf. He, şimdi şey içiyor. Şunu da yaklaştırayım, galiba ses geliyor. Oh yeah. Uf. Uf yaparken ses gelmiyor. Olamaz. Şimdi o zaman şunu azıcık daha yakınlaştırayım. Ağzıma girdi. Oh yeah. Şimdi adam nasıl bakıyor lan? Ha ha ha. Bir dakika. Adam nasıl bakıyor? Ha. Tamam. Uuu. Düzeldi. Şemsiye. Umbrella. Şimdi bu şemsiye elimde gördünüz. Ben kung fu yapıyorum bu şemsiyeyle.
Oha. Oha. Aynı yerden bir daha geçirdi. Kafası. Oha. Salladım tuttu. Oha. Şemsiyeyi açtı, ağzı yırtıldı. Ay. Gerçekten birine böyle yaptığını düşünsene. Şu toplara dokunuyor mu? Haha. Bilardo topu. Gelin bilardo oynayalım. Bilardo toplarını toplayalım. Adam yanına gitmiş. Şimdi elinde. Nereme bakıyorsun sen? <laughs> Dedi ve fırlattı. Adama bir şey olmadı. Ah, ah. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane attı. Hepsine girdi yalnız. Yine içiyor. Bilardo sopası. Şurada dart şey var. Combo. Bilardo sopası ve top. Değil. Dart. Değil. Şapka. Şapka. Umbrella. Bilardo sopası ve bu. Bu. Bir tane daha var bilardo sopası. Şu. Uuu, iki tane. Üç tane varmış yalnız odada. Gelin bilardo oynayalım. Tamam, ben aldım. Aha. Uuu. Uf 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 uf. Bir şey daha yapar, o yüzden geçmiyorum. Kola içene kadar geçmeyeceğim. Uuu, kırdı. Uf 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 uf, nasıl dövüyor. Kadın da konfucu çıktı. Oh yeah. 5 dakika olmuş. İçiyor. Şu göz ne alaka? Dart. Bu da combo. Gelin dart oynayak. Hey çocuklar, dart oynayalım mı? Uf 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 uf. Headshot değil.
Ayağından. Şimdi headshot. 4 sensin. Uf, headshot. Çünkü her oyunda headshot verir şeyler. Başka başka başka. Gözden bilmiyorum. Tuvalet. Çıkın lan. Yalnız karnına vurdu, ayağını tutuyor. Uuu, çelmeye taktı. Kadın da ne şeymiş. İkisini de yumrukla aldı. Yumruk bile atma. Uuu, tuvalette dövüş. Hehe. Adam da takmıyor yalnız. Şu an taktı. Şimdi takmadı. Kanlar geldi sulu. Direkt geçtim. Head. Şapkayla ne yapabilir? <coughs> Oha. Oha, şapkaya bak. Şimdi bumerangtır o. Kesin. Demedim mi? Demedim bumerangtır diye demedim mi? Çünkü fırlattı ya. Geri almaya da gitmedi. O yüzden. Başka başka. Şu. Uuu, çantayla geçirdi. Buna da. Tek uuu ne? Namus gitti. <laughs> Oho. Merdivenden çıkarıyor. 2 dakika sonra. <laughs> Oha. Düştü aşağı. Geberdi pislik. Bizim adam. O her oyunda olan adam. Başka. Yalnız 9 tane daha var. Bu. Şimdi diyor ki hey o adam gel ve şunları döv. Ho. Uf. Yalnız şey kırıldı. Uuu, öldü adam direkt. Oho. Camdan fırlattı. Uf. Adama bir şey olmamıştı. Araba ezdi onu. Ve kadın durdu. Bir şey içmedi. Bunun elindeki olmaz, top falan. Bunu seçtik zaten. Bu olmaz, bu olmaz. Kadının saçı. Saçla ne yapabilir? Sinirlendi adam. Şeyine vurdu.
He, saç şeysi. Ben de saçı sandım. O zaman geçiyorum. Üşendim izleme. Sigara şeysi. Merdiven, koltuklar falan var orada. Kalmadı ki. Oo, ayakkabı. Oha. Oha, bıçak çıktı. <coughs> Kadın ne korunaklıymış be. Uuu, öldü öldü öldü. Kadın da ayakkabısı orada sıkıştı, geri çıkardı. Uf, kafasına sapladı. Yine içiyor. Evet. Sakın sapık olmayın. Yoksa <laughs> başınıza bunlar gelebilir. Böyle çılgın bir kafeye gidersiniz. Kimse sizi takmaz. Çılgın bir kadın gelir size. Böyle bakarsanız eğer iki kişi, çılgın bir kadın gelip size. Uuu, içinde ne var? Aa, bunun içindeki şeyler var. Uuu, uuu. Elektroşok şeysi. Şok cihazı. Kim çantasına bunu taşır? <laughs> İkisi çarpıldı. Biri boynundan, diğeri çükünden. Hehe. Yine çarpıyor. <laughs> Yine boynunda. Evet, yine boynunda. Bu bir saat sürer. O yüzden geçiyorum. Yine çantası. Gerisi çantasında. Bunu seçtik. Adı ne? Taser Gun. Sonra repair şey. Şey. Biber gazı. Oha, kadın 100 metreden sıkıyor yalnız. Adam bug'da kaldı. Kalmamış. Ne geçirdi? Yine içiyor. Yine çanta. Telefon çalmıyor mu? Bu ne? Adına bakmadım. He, Rusya. Şimdi arkasından bıçak çıkıyormuş. Çıkabilir. Her şey var. Lazer. Mermi attı. Uf uf. Kadın ajan çıktı lan. Ajan çıktı kadın. İki tane kaldı. Yavaş yavaş geziyorum.
Bunu seçtik mi? Uuu, seçmemişiz. Uf. Uf. Son bir tane kaldı. İki taneymiş. Hayır, seçmiş miyiz? Bilmiyorum. Bakmadım. Umbrella falan filan. Televizyon. Kapaklar. Bu ne? Başka bir site. Aa, bu da var. Bunu nasıl görmemişim? Yalnız 2 saat şimdi çüküne vuracak. Vurmadı. O kırdı. Oo, bıçak oldu. Boynunu kesti lan. Uf. 13 dakika olmuş bu da. Geçiyorum. Congrats. Bir tane kaldı. Ne olabilir? Sizce ne olabilir? Kapıyı seçtik. Bunu seçtik. Bunu da seçtik. Bunu da seçtik. Adamda bir şey vardır belki. Yok. Burada. Yok. Merdiven basamak şuralarda. Bilardo şeysinde. Bu zaten müzik kutusu. Şurada bir şey olması lazım ama. Aa! Bununla ne olabilir? Kalem. Bu. Sigara olması için sigara içecek bir şey olacak. Şapka. Dört kalem. Yukarı. Bilardo topu. Şey. Bardak. Adam. Tuvalet. Neye basacağız? Dart. Şişe. Bunların hepsine bastım zaten. Bu ne? Oyunun guide'i var. Roof. Burada bir şey daha mı var? Niye bu çift? Adamda falan mı bir şey var? Şu an her şeye tıklıyorum. Mouse tıklama seslerini de duyuyorsunuz.
Şu. Bu. Bu. Ayakkabı. Heh. O. Bunu yapmıştı. Ben sigarayla ayakkabıya basınca yok mu oluyor? Bilmiyorum. Sigarayla saç. Yine olmaz. Şu sigara odası ne şimdi? Çakmak falan mı verecek bize bu? Çantaya da giremiyoruz. Bir dakika. Bu değil. Çanta. Buna falan da mı tıklanmıyor abi? Şu sigarayla ne yapacağız? Sigara şeysiyle. Kesin burada bir şey var ama. Acaba ne? Adamlarda bir şey mi? Gene sigara içiyor mu diyeceğiz? Bizde mi var? Bu adamda mı var sigara? Ya sadece bir tane ayakkabısında o var. Şu mu? Heh! Final kill. O bizim adam geldi. Heh. O bu da geldi. Uf uf uf. Çaktı. Bu da buna çaktı. Ne olacak lan acaba? Abi. Fail. Bekliyordum o kadar. Bir daha. Buraları geçemiyoruz mu? 10 saat adam gelecek. Çak moruk. Çak. Çak. Fareyle hızlı davranacağız. Uf. Ya bastım ama ya. Bastım bastım. Anlamıyorsa kapatıyorum bana ne. Anladınız zaten arkadaşlar. Bununla o. Hadi bir kere daha yapayım. Bir daha da yapmayayım.
Ses geliyor değil mi? Oh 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 geliyor. Böyleyken geliyor mu? Oh. Aa, çok az geliyormuş. Evet arkadaşlar. Vurdum. Oh. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Ya abi ya. Abi basıyorum. Ya bana ne, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.